Çeçenistan İçkerya Cumhuriyeti Türkiye Fahri Konsolosu Medet Ünlü Ankara'da uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Olay Ankara'nın Çankaya Balgat Mahallesi'nde yaşandı. Çetin Emeç Bulvarı numara 54'teki konsolosluk bürosu olarak da kullanıldığı iş yerine gelen Ünlü, kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından silahla öldürüldü. Plakası henüz tespit edilemeyen bir araçla binaya gelen şahıslar binadan içeri girerek Ünlü'nün bulunduğu dairenin ziline bastı. Namaz kılmak için hazırlık yapan Medet Ünlü kapıyı açtığında sırada saldırganlar yanlarında getirdikleri silahla yakın mesafeden Ünlü'ye birkaç el ateş etti. Saldırganlar olay yerinden kaçarak izlerini kaybettirdi. Olay yerine Ankara Emniyetinden çok sayıda terörle mücadele, cinayet büro, asayiş ve olay yeri inceleme ekibi yönlendirildi. Ankara Emniyeti Asayiş Şube Müdürü de binaya geldi. Ceset üzerinde inceleme yapan ve birçok delile el koyan ekipler binanın avlusundaki araçlarla olayın yaşandığı saatlerde Çetin Emeç Bulvarı'nda kayıtlı bulunan MOBESE görüntülerini incelemeye aldı. Suikastın gerçekleştiği saatlerde binadaki diğer işyerlerinin kapalı olduğu öğrenildi.